İyi günler kıymetli insanlar. Tarih altı Nisan iki bin yirmi beş Pazar, on bir güncel haberlere baktığımızda. Trump ve Musk'a karşı A B D'de geniş kapsamlı protestolar. Survivor'da Sedat mı Yunus Emre mi elendi? beş Nisan'da gerilim dolu düello. Survivor'da Sedat veya Yunus Emre'den biri veda etti. Duygusal anlar yaşandı. Piyasa dizisinin final bölümü tek parçada. Reis, kendi hatalarımızla maçı kaybettik. İp yolsuzluk soruşturmasının aranan şüphelisi Kaan Ketenci yakalandı. Artvin'de mahalleleri birleştiren elli metrelik asansör. Kreşte darp olayı. Bakanlık müfettiş gönderdi. Trump, dirençli olun. Kolay olmayacak, Serenay Sarıkaya görse tanıyamaz. Mert Demir'in yeni imajı olay oldu. Hiç yakışmamış bu tarz. Galatasaray transfer haberi. Yunus Akgün'den yönetime flash talep. Ahmet Çakar'dan Jose Mourinho ve Okan Buruk sözleri Galatasaray'a transfer piyangosu. Yıldız İsmet Talip var Fenerbahçe haberi. Dzeko ve En-Nesyri'nin derbi laneti. Osimhen'in gerisinde kaldılar Kadıköy'de dev randevu. İşte Fenerbahçe Trabzonspor maçının on birleri Galatasaray haberi Avrupa devleri Osimhen'in peşinde. İşte o takımlar, Fenerbahçe haberi Mourinho. Fred ve Mert Hakan Yandaş Trabzonspor maçında olacak mı? İşte yanıtı Galatasaray haberleri. Okan Buruk için olay iddia. Avrupa takımları, P F D K'dan Fenerbahçe'ye ceza yağdı. Mourinho, Fred ve Mert Hakan Yandaş, Beşiktaş haberi Solskjaer'den kadroya dev neşter. Takımın yarısı gidiyor. Dinlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere.